Hepin, hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi bugün oyun oynayacağız. Hmm, ne oyun oynasam onu şaştım. Tamam, bunu oynuyorum. Brawl Stars'ımızı açalım. Şunu hemen şöyle şu köşeye mi atsam?
Let's go get him.
Şarkı birazcık kısıyoruz. Hmm. Şimdilik hangi karakterle bir oynayalım? Crow yok ya. Crow olmaz. Bakayım
Step in or step out.
Arkadaş eklemek için şöyle hemen isteyenler tarasın. İsteyenler hemen tarayabilir. Bekliyorum ben. Siz tarayana kadar ben sizi beklerim. Hiçbir sıkıntı yok. Tamam arkadaşlar, bu kadar yeter. Neyse. Biz maçımıza başlayalım. Şimdilik şaka şaka sesimi değiştirdim de. Şimdilik dur bir dakika arkadaşlar.
Walk softly.
Şunu takayım. Ha. Takamadım ama neyse.
Ow! Oh, you are dying to be displayed.
Bakalım. Kulak. Hayır. Ben niye video çekerken kaybediyorum şu yarışları ya? Neyse, iki artı aldık. Sürekli öyle olduğu için artık başka bir yarışa başlayacağım. Gıcık oldum. Başka bir oyun oynuyorum. Hmm. Yok ya, devam edelim Brawl Stars'ın. <coughs> Brawl Stars'ın mega kutu açtık. Altın yolla Leon, Spike Crow sen çıkar. Bütün karakterler maxlandı. Brawl Stars. Hadi.
Step up or step out.
Arkadaşlar müziği kapattım. Sesi açıyorum. Sesim güzel gelsin diye. Şimdi ses efektlerini isterseniz açayım. Sonradan ses efektlerini açarım. Şimdilik açamam. Hmm. Bu arada abone olmayanlar olsa iyi olur ya. Bir tane bir düğmeye tıklayacaksınız. Bir şey olmaz. Yani olun. Bir düğmeye tıklamakta bir şey yok. Parasız. Beleş. Rahatça. Bir düğmeye tıkladın. Ve bir YouTuber'ı mutlu ettin. Hı. Bir ara şey eski yorumlarımdan birine O K üstteki yolda demişti. Çıkmadı. Tamam o zaman. Bir tane daha gelmiştir onun yerine. Hilal kim? Öyle bir şey daha gelmiş. Gönderdim arkadaşımıza. Kabul ederse. Neyse şimdilik. Aa, ses efektlerini açacaktım. Neyse. Boşver. Ben niye kaybediyorum böyle YouTube'dayken ya? YouTube işinde yapıp yarışları kaybederim. Neyse. Sebep ben de bilmiyorum yani. Hiç sormayın. Hemen vur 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 vur. Vur. Acil. Ha. Şuradan. İyi öldürdü ha. Can da azalmadı. Güzel öldürüyor. Ben de şuradaki. Kesin burada biri vardır. Beni kandırayım diye böyle. Yanına gelmiştir diye düşündüm de yokmuş. <coughs> Ee, ben bulcum. Sorry. Sorry. Sorry, ball. Sorry. Sorry. Ee, öldür şunu. Bull'dan biraz korktum ya. Biraz güçlü. <coughs> Bu arada bu kulübe katılırım isterseniz. Şöyle. Gösterdim. Ve şimdi ne yapalım? Ne yapalım? Ne yapalım? Ne yapalım? Ne yapalım? Bu arada ben Q R kodları gösterirken videoyu durdurup yine Q R kodu okutabilirsiniz. Bir de aşağıdan like atarsanız daha güzel bir şey olabilir. Nasıl söylemiş olalım. Tak şunu ya, uğraşma. Bu arada arkadaşlar şarjım yirmi yedi, şurada görüyorsunuz zaten. O yüzden birazdan yayın, videoyu kapatacağım. Yayın diyorum ya. Biri beni izliyor. Bir tane kardeşim aktif herhalde. Acaba istek attığım arkadaşım mı kabul etti ya? Onu benden istemişti ya. Aa, özür dilerim abi, özür dilerim. Bana para ver. Acaba beni kim izledi? Hiç kimse yok. Arkadaşlar da yok. Önerilenler de yok. Önerilenlerden belki beni takip eden biri vardır ama. İbrahim. Çıkmış gönder. Ben de arkadaşım bana söylemişti. Yazmış onları. Enes Süper. Aa. Tamam. Arkadaşlık isteklerinizi açın. Yoksa ben size istek gönderebilirim. Bu arada arkadaşlar daha demin Hilal diye birine istek gönderdim de kafadan attım. Hilal diye bir isimli biri vardı. Önerilenini görmüşüm, kaybolmuştu, öyle göndereyim diye şey yaptım.
Yani yoksa benim Hilal diye bir tanıdığım yok. Hayır, Kenji, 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 sorry, sorry Mbappe, sorry. Ne dediğimi mi bilmiyorum. Sorry'yi biliyorum da Mbappe'yi bilmiyorum. Mbappe. Efekt açalım. Ses efekti. Dilime İngilizce yaşıyorum. Neyse arkadaşlar. Birazcık. Hadi siz de birazcık P U B G oynayayım ha. Ama P U B G'de ben kötüyüm. Çok acayip kötüyüm. Ben de P U B G'de yarışa gelin demeyin. Ben adi falan yazamam. Siz çok güzel oynuyorsunuz kesin P U B G'yi. O yüzden siz de P U B G'de V S asla atmam. Ama isteyenlerle atarız ya. P U B G'de V S'nin satıldığını bilmiyorum ama öğrenirsem atarım bir V S. Hadi başla be. Bu arada burada sekiz yaşından on yaşından küçükler videodan çıksın lütfen. Ee, bu adamı göstermiyoruz arkadaşlar. Neyse. Şey. Bak arkadaşlar, abone olanlar için bu. Bak. Görünüyor inşallah böyle yaptım. Görmeyenler için de şöyle. Yok, o hiç görünmüyor. Görünüyor. Bakın. Arkadaşlar yarış başlamadı. Birkaç kişinin gelmesini bekliyor. Nereye gidiyorsun? Arkadan üstünde kal. Sohbeti ben açmıyorum arkadaşlar bu arada. Kimsenin o dansları bozmam ama. Ben de edeyim. Arkadaşlar dans ediyoruz.
Neyse uzatmayalım. Yarış başladı. <coughs> Bir dans ettik. Niye ben kadınlarla beraber rakibim? Neyse. Güzel oynuyorlardır inşallah. Bu arada benim en iyi taktiğim P U B G'de gidip insanları bir yere atmamak. Gidip davet et. Kabul ederim. Aa, evlerden satacak. Heh, hile kartlarını. At artık. Aa, adam gidiyor. Yakala dileği. Beraber takım olarak dolaşacağız ya. İn aşağı, in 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 in. Takip et. Takip et, takip et. Takip et. Arkadaşlar. Neyse ben şu beyefendiyi takip edeyim. Adam kaçtı zaten, neyine takip ediyorum. Arkadakilere gidelim. Aynen. Şuraya gideyim. Şuraya gidelim. Geri dön. Şöyle. Aşağıdakini. Tamam, koş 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 koş. Aşağıda koş koş aşağıda takip edelim. Yetişeceğim ben ona. Hadi be. İn. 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 İn artık. Artık in. İn. Adam hala paraşütle uçuyor. İn. İn dedim sana dedim. İn in in. İn. Çok güzel indim bu arada. Şu abimizin yanına gidelim. Ben de şöyle düşmez oyun alanı beş dakika içinde kapanıyormuş. Düştüm ya bir de. Niye düşünce o öyle oldu ya? Neyse yukarıda. Çocuk yukarıda galiba ya. Kaç yaşında onu da bilmiyorum. Bir de çocuk diyorum arkasından. Alma alma. Yok. Ben kaçar. Ben yakalarsın iyi gezeriz beraber. Tabii silahım yok da.
Enemies ahead.
Kafadan attım, gelsinler buluşalım şurada. Hayır.
Let's go.
Adamlar nerede?
Bring up voice chat.
Aha. Arabaya binin.
Get in the car.
Allah. Sonra yakala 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 yakala. Bu adam nerede? Adam nereye kaçtı? Allah, biz kirlendik. Kirleneceğiz, kirleneceğiz, kirleneceğiz. Arkadaşlar kirleneceğiz, kirleneceğiz. Önümü göremiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar. Adam, adam öldürdü beni. Al, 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 al. Öldür, öldür, öldür. Herkesi bıçakla öldürüyor. Bıçakla herkesi öldürüyor. Bir de ben öleceğim galiba ama. Neyse, ölmedik. Oh be, iyi kurtardım kendimi. Allah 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 Allah. Tüm silahları al, ne var ne yok al ya. Al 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 al. Bakma. Biz, bizden tamam. Şuradaki araba. Al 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 al. Bayağı canım azaldı bu arada arkadaşlar. Çok kötü çıktılar. Şu arkadaşı arabaya alırsak. Yine mi? Gördüm ya, gel. Bilmiyorsan oradan tek parasını aldık. Neyse, takım arkadaşımız. Tamam. Çok güzel. Oo, o arabanın sürmesi mükemmel. Şuradaki arkadaşı öldürmeye gidiyor. Arabasız kalmış garibim ya orada. Ee, e, gelmek kolaydı. Adam nerede? Çık çık çık, gördüm gördüm. Neredeydi? Kayboldu kayboldu. Orada bak, orada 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 orada. Çok kötü çok kötü çok kötü.
Help!
Çok kötü çok kötü. Çok sıkıntı. Yardım et. Allah yardım et. Şuraya saklanalım bari.
There are enemies nearby.
Lan nereden sıktı ya?
It's safe here. Save me.
Birazcık şuraya buraya sıkayım ben.
Öleceğim, siz ne yapıyorsunuz? Ben ölüyorum, siz. Help me.
Enemies ahead. Enemies ahead.
Ha, oraya gideyim, öleyim aynen. Öleceğim. Çok az kaldı canım.
Enemies ahead.
Öldük. Arkadaşlar hiç buraya uzatmayın. Tam da sıkıldır ben önce ya. Neyse. <coughs> Hmm. Birazcık. Şarjım azaldı. Biraz bir şey yapacağım. Neyse arkadaşlar, ben videoyu uzatmak istemiyorum. Ölelim, bitirelim. Tamam. Şimdilik arkadaşlar video bu kadardı. Nereye? Heh. Şimdilik video bu kadardı. Güzel bir video çektik. Ve bay bay. Abone olmayı unutmayın.